Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü dersimizde <clears throat> cümle türleri konusu ile ilgili örnek sorular çözeceğiz. E, bu konuyu zaten daha önce anlatmıştım, hatırlayın. Arkadaşlar e, örnek cümleler üzerinden konuyu özetleyeceğiz bu dersimizde. Burada e, örnek cümlelerimiz var. Bakın şimdi e, cümle türleri konusu e, dört başlık altında incelenmişti. Hatırlayalım bunu. E, bunlar nelerdi? E, yüklemin türüne göre e, bir cümle isim cümlesi ve fiil cümlesi diye ikiye ayrılıyordu. Yüklemin bulunduğu yere göre, yani öge dizilişine göre bir cümle e, kurallı cümle ve devrik cümle diye ikiye ayrılıyordu. Yapısına göre e, bir cümle e, basit cümle ve birleşik cümle diye ve sıralı ve bağlı cümle diye gruplara arkadaşlar ayrılıyordu. Bir de anlamına göre olumlu ve olumsuz cümle diye ayrım yapıyorduk. Yani cümle türleri konusu dört başlık altında arkadaşlar inceleniyor. Evet, buraya yazdığım örneklerde isim cümlesi, fiil cümlesi, kurallı ve devrik cümle, basit ve birleşik cümle örnekleri göreceğiz. Ee, birazdan da e, bağlı ve sıralı cümle örnekleri yazacağım. Şimdi örneklerimizi inceliyoruz. Bakın burada birinci cümlemizde eserlerinin en dikkat çeken yanı dilinin savrukluğudur. Arkadaşlar ilk üç cümleyi, ilk üç cümleyi e, yüklemin türüne göre inceleyeceğiz. Birinci cümlenin yüklemi nedir? Eserlerinin en dikkat çeken yanı dilinin savrukluğudur. Dilinin savrukluğu, bu bir isim tamlaması. Cümleyi ögelerine ayırırken tamlamaları e, ve sözcük öbeklerini, sözcük gruplarını bölemiyorduk, parçala, parçalayamıyorduk. Bunu hatırlayın. Dolayısıyla bu isim tamlaması bütün olarak ele alınmalıdır. Dilinin savrukluğudur yüklem ve yüklem bir isim tamlamasıdır. Yüklem çekimli bir eylem değildir. Yüklem çekimli bir eylem değilse hiç düşünmenize gerek yok. Peki bu cümlenin öznesi nedir? Dilinin savrukluğudur yüklem. Dilinin savrukluğu nedir? Kimdir? Eserlerin en dikkat çeken yanı kalan bölümde komple öznedir. Ve bu cümlenin yüklemi isim tamlaması olduğuna göre bu cümle bir isim cümlesidir.
Evet, isim cümlesi diye yazdım. Ee, ikinci örneğimize bakıyoruz. Her gün yarım saat yürüyorum. Nasıl inceliyorduk? Yüklemin türüne göre. İsim cümlesi mi, fiil cümlesi mi? Yürüyorum yüklem. Evet, şimdiki zamanla çekimlenmiş bir eylem. Kim yürüyor? Ben. Gizli özne. Burada sadece yükleme odaklanıyoruz arkadaşlar. Ee, yüklem çekimli bir eylem olduğuna göre ikinci cümle bir eylem cümlesidir. Bahçedeki ağaçları üç günde bir sularım. Sulamak eylemi burada R ünsüzünü almış, yani geniş zaman ekini almış ve geniş zamanla çekimlenmiş bir eylemdir. Evet, ardından şahıs eki almış. Sularım yüklem. Ee, yüklem çekimli bir eylem olduğuna göre bu cümlede yüklemin türüne göre bir eylem cümlesidir. Evet, ikinci ve üçüncü örneklerimiz evet, bu şekilde ifade ediyorum. Eylem cümlesi. Evet, ilk üç cümleyi yüklemin türüne göre inceledik. İsim cümlesi ve fiil cümlesi diye ayrımı yaptık. Evet, dördüncü ve beşinci örneğimize bakalım. Sanatsal çalışmalarına Galata'daki atölyesinde devam ediyor. Evet, Galata'daki atölyesinde devam ediyor. Burada dördüncü ve beşinci örneklerimizi yüklemin yerine göre inceleyeceğiz. Yani öge dizilişine göre. Şunu bilelim. Yüklemin yerine göre, yani öge dizilişine göre bir cümle ya kurallı cümle olur, yani düz cümle, ya da devrik cümle olur. Yani kuralsız cümle olur. Peki bunu nasıl ayırt edeceğiz? Cümlenin sonunda yüklem var ise kurallı cümle. Kaç tane yüklem olduğu önemli değil. Cümlenin hem ortasında hem sonunda da yüklem olabilir. Eğer cümlenin sonunda yüklem yok ise o cümle kuralsız, yani devrik cümle durumundadır. Evet, şu örneğe baktığımızda sanatsal çalışmalarına Galata'daki atölyesinde devam ediyor. Devam ediyor yüklem, devam etmek eylemi. Evet, yüklem cümlenin sonunda kim devam ediyor? O, gizli özne. Toplanmıştı binlerce kişi tek yürek ve tek sesle. Toplanmıştı, mişli geçmiş zamanla çekimlenmiş bir eylem. Yüklem durumundadır. Gerçekleşen eylemi, yapılan işi, oluşu, hareketi, yargıyı belirtiyor ve yüklem cümlenin başındadır. Yüklem cümlenin başında olabilir, ortasında olabilir, sona yakın olabilir. Olabilir. Cümlenin sonunda değilse o cümle devrik cümledir. Dolayısıyla dördüncü cümlemiz yüklemin yerine göre kurallı, yani düz cümle durumundadır. Ee, beşinci cümlemizde Kuralsız yani devrik cümle durumundadır. Evet. beş örneği inceledik. Örnekleri incelemeye devam ediyoruz. Arkadaşlar bundan sonraki örnekleri basit cümle, birleşik cümle ayrımına göre inceleyeceğiz. Yani yapısına göre inceleyeceğiz. Gecenin ıssızlığında yalnız bekçilerin sesi duyuluyordu. Duyuluyordu yüklem. Evet, tek yüklem var, tek yargı var cümlede. E buna dikkat edelim. Ee, burada cümle içerisinde cümleyi inceliyorum. Fiilimsi yok. Ki bağlacı yok. S S şart eki yok. Alıntı ifade yani başkasına ait bir cümle yok. Zaten bu saydığım özellikler olsaydı cümle birleşik cümle olurdu. Bir cümlede bu saydığım dört özellik yok ise ve tek yüklemi var ise, tek yargı belirtiyorsa cümle, o cümle basit cümledir. Ve bu örneğimiz basit cümle örneğidir. Evet, gecenin ıssızlığında yalnız bekçilerin sesi duyuluyordu. Evet. Şehir merkezine, diğer örneğimiz, şehirler arası yolcu otobüslerinin girmesi yasaklandı. Yasaklandı yüklem. Evet. Arkadaşlar cümleyi incelediğimizde, cümlenin içeriğine baktığımızda şehir merkezine şehirler arası yolcu otobüslerinin girmesi derken burada evet girmek eylemine gelen M M A isim fiil ekini görüyorsunuz. Eğer bir cümlenin içerisinde fiilimsi varsa o cümle girişik birleşik cümledir. Evet, bu örneğimiz birleşik cümledir. Yani girişik birleşik cümle. Bir önceki örneğimiz basit cümleydi. Zaten bunu söylemiştim. Evet. Arada bir gidiyorum hiç gidilmeyen yerlere. Yüklem gidiyorum. Devrik cümle. Yüklem cümlenin ortasında. Özne gizli özne. Kim gidiyor? Ben gidiyorum. Ee, hiç gidilmeyen yerlere derken arkadaşlar burada gidilmeyen, burada M M A olumsuzluk ekidir. Evet. M M A olumsuzluk ekidir. Olumsuzluk eki fiilimsi olmaz. Ancak M M A olumsuzluk ekinden sonra kaynaştırma önsüzü gelmiş ve kaynaştırma önsüzünden sonra en an sıfat fiil ekini almış kelime. Dolayısıyla bu cümlede bir fiilimsi var. Cümlenin içerisinde fiilimsi varsa hiç düşünmeye gerek yok. Bu cümlede yapısına göre girişik birleşik bir cümledir.
Diğer örneğimiz, bir gün güneş doğmazsa senin ölmüş olduğunu düşünürüm. Evet. Düşünürüm yüklem. Kim ben gizli özne. Burada düşünmek eylemi bir şarta bağlanmıştır. Yani şartlı cümledir. Koşul anlamı taşıyan cümledir. Doğmaz ise derken burada ise ek fiili cümleye koşul anlamı katmıştır. Ha, cümlenin içerisinde fiilimsi de var. Olduğunu derken fiilimsi var. Ancak arkadaşlar burada eylem bir koşula bağlanmış ise, yani şartlı cümle özelliği taşıyorsa özellik olarak cümle birleşik cümledir ve şartlı birleşik cümledir. Birleşik birleşik değil, şartlı birleşik cümle olarak değerlendirilir. E, seçenekte ya sadece birleşik cümle diye yazar ya da şartlı birleşik cümle diye yazılır. Bunu bu şekilde bilelim arkadaşlar. Evet, burada düşünmek eylemi, evet, güneşin doğmaması şartına bağlandığı için bu cümle şartlı birleşik cümledir. Diğer örneğimiz, yazar toplumsal sorunları ele almalıyız dedi. Burada tırnak içinde verilmiş bir alıntı cümlesi var gördüğümüz gibi. Buna başka bir örnek daha verebiliriz. Örneğin Atatürk hayatta en hakiki mürşit ilimdir demiştir. Atatürk'ün cümlesini tırnak içinde aldım, ifade ettim. Diyelim ki bu da iç içe birleşik cümle özelliği gösterir. Arkadaşlar alıntı cümleleri her zaman tırnak içinde verilmez. Bazen cümlenin sonuna bir virgül konarak da belirtilebilir. Buna dikkat edelim. Evet, diğer örneğimiz iç içe birleşik cümledir. Son örneğe bakıyoruz. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Evet, basit bir cümle, klasik bir cümle. Arkadaşlar bu cümlede evet, unutmuşsun yüklem kim, sen, gizli özne. Ancak cümle içerisinde bir ki bağlacı var. Gördüğümüz gibi yapısına göre şimdi inceliyoruz. İçerisinde ki bağlacı bulunduğu için bu cümle ki'li birleşik cümledir. Evet, kural bu, özelliğimiz bu. Ki'li birleşik cümledir ya da ilgi cümlesi diye kaynaklarda geçer. Evet, ki'li birleşik cümle diye yazdım ya da ilgi cümlesi. Evet. Burada isim cümlesi, eylem cümlesi, kurallı cümle, devrik cümle ve basit cümle, birleşik cümle e, özelliklerini tek tek örneklendirdik. Cümleleri bu şekilde ayırt ettik. Şimdi sıralı ve bağlı cümle örnekleri de vereceğim sizlere. E, tahtayı temizliyorum.
Şimdi arkadaşlar birkaç örnek cümle yazıyorum.
Evet, şimdi burada beş cümle daha yazdım sizlere. Bu cümleleri de sıralı cümle ve bağlı cümle özelliklerine göre inceleyeceğiz. Sıralı cümle ve bağlı cümlenin özelliklerini hatırlayalım. Sıralı cümle neydi? Burada sıralı cümlede birden fazla yüklem olur ve yüklemler birbirinden virgül ile ya da noktalı virgül ile ayrılır. Evet, yüklemlerin birbirinden virgül ile, ile, virgül ile ya da noktalı virgül ile ayrıldığı cümleler sıralı cümle özelliği gösterilir, gösterir. Ee, bağlı cümlede de yine birden fazla yüklem vardır. İkisinde de özellik aynı. Ancak bağlı cümlede yüklemleri birbirine bir bağlaç bağlar. İki yüklemin arasında bir bağlaç bulunur ve bağlaç yüklemleri birbirine bağlar. Buna da bağlı cümle deriz arkadaşlar. Evet, e, örneklerimizi inceliyoruz. Sıradan konulara yer veriyor. Sıradan konulara yer veriyor. Virgül. Üslubunu değiştirmiyor. Yer veriyor yüklem. Kim o? Gizli özne. Üslubunu değiştirmiyor. Değiştirmiyor yüklem. Kim değiştirmiyor? O. Gizli özne. Özne ortak. Öge ortaklığı olunca bağımlı sıralı cümle olur. Birden fazla yüklem olduğu için bu cümle sıralı cümle özelliği göstermektedir. At ölür, meydan kalır. Bakın şuraya kadar, noktalı virgüle kadar zaten iki tane yüklem var. At ölür, ölür, ölür yüklem, at özne. Meydan kalır, kalır yüklem, meydan özne. Buraya kadar birden fazla yüklem var ve birden fazla yüklem olduğu için burası bir sıralı cümledir. Devamına bakıyorum. Yiğit ölür, ölür yüklem, şan kalır, kalır yüklem. Evet, noktalı virgülden sonra yine birden fazla yüklem var. Yani noktalı virgülden sonra yine bir sıralı cümle daha var. Dolayısıyla bu örnekte noktalı virgül ile sıralı cümleler birbirinden ayrılmıştır. Burada iki tane sıralı cümle var ve cümlenin özelliği nedir? Yapısına göre sıralı cümledir. Hatta birden fazla sıralı cümle burada bulunmaktadır. Evet, bu örneklerimiz yapısına göre sıralı cümle özelliği göstermektedir. Diğer üç örneğimizi inceliyoruz. İnsanlarla sohbet ediyor da öyle yorum yapıyor. Sohbet ediyor yüklem, kim o gizli özne. Da öyle yorum yapıyor. Evet, yorum yapıyor yüklem.
Peki burada Peki burada e, yorum yapmak ve sohbet etmek yüklemleri D D A bağlacı ile birbirine bağlanmış mı? Evet. Dolayısıyla yüklemler bir bağlaç ile birbirine bağlandığı için bu cümle bağlı cümle özelliği göstermektedir. Dün akşam televizyondaki filmi izlemedim. İzlemedim yüklem. Kim? Ben. Gizli özne. Fakat konusunu biliyorum. Biliyorum yüklem. Kim? Ben. Gizli özne. Fakat bağlacı yüklemleri birbirine bağlamıştır ve burada bağlı cümle özelliği göstermektedir. Onu o günden sonra görmedim. Yüklem. Görmedim de, aramadım da. Evet, aramadım ikinci yüklem. Burada tekrarlı bir bağlaç var. D D A bağlacı tekrar etmiş arkadaşlar. Tekrarlı bağlaç olabilir. İşte N N bağlacı, Y Y bağlacı, hem hem bağlacı gibi tekrarlı bağlaçları hatırlayın. E arkadaşlar tekrarlı bağlaç olması durumu değiştirmez. İki yüklemin arasında bir bağlaç var mı? Evet var. Dolayısıyla bu cümlede bağlı cümle özelliği göstermektedir. Ve yazdığım son üç örnek yapısına göre bağlı cümle durumundadır. Evet, bu dersimizde de e, isim cümlesi, fiil cümlesi. Evet, yüklemin türüne göre isim cümlesi, fiil cümlesi. Yüklemin bulunduğu yere göre, yani öge dizilişine göre kurallı cümle, devrik cümle. E, yapısına göre e, basit cümle, birleşik cümle, sıralı cümle ve bağlı cümle örnekleri verdik arkadaşlar. E, İnşallah faydalı oldu diye düşünüyorum. Videoyu dikkatlice dinleyin. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum.